Herkese merhaba, ben Adım Adım Dönem Başkanı Kıvanç Ergun. Ee, içinde bulunduğumuz ve koronayı yenmeye çalıştığımız şu dönemde sizlerden çok fazla soru gelmeye başladı. Daha önce iyilik peşinde koştuğumuz S T K'lar acaba şu anda ne yapıyorlar? Ve biz her ne kadar evlerimizde de olsak onlara nasıl destek olabiliriz diye sordunuz. Biz de e, bizimle iyilik peşinde koşan S T K'lara açık çağrı yaptık. Ve salı gününden beri Lokman Hekim Sağlık Vakfı'nı Koruncu ve e, Tohum Otizm'i konuk ettik Instagram canlı yayınımıza. Ama orada sıkıntılar yaşamaya başlayınca Zoom'a geçtik. Şu anda herkesin kullandığı gibi. Bugün de aramızda Temel İhtiyaç Derneği Kurucu Başkanı sevgili Serhan Süzer var. Şu anda tam da aslında e, en fazla ihtiyaç duyulan e, faaliyet alanındalar. Temel ihtiyaçla ilgili çalışmalar yapıyorlar. Acaba neler yapıyorlar bu dönemde ve biz kendilerine nasıl destek olacağız? Şimdi Serhan'dan dinliyoruz.
Ee, teşekkür ederim Kıvanç. Ee, öncelikle e, yani e, ilk Instagram'da canlı yayın denememizi adım adım da yapmış olduk. Ee, ve sonuçta ben de e, bu platformun bir parçası olmaktan her zaman gurur duydum. Yani çok sevdiğimiz dostlarımızın olduğu, e, keyif alarak e, bir takım işler yaptığımız bir ortamdayız. E, şimdi e, içinde bulunduğumuz şu dönemde tabii herkes e, bize doğal olarak bakıyor ve bir sürü sorular geliyor bize de ne yapıyorsunuz diye. Çünkü insanlar dışarı dahi e, çıkmaya çekiniyorlar. E, böyle bir ortamda e, biz de e, tabii ki e, yani sivil toplum kuruluşunda özellikle gıda bankacılığının çatı e, kuruluşu olarak konumlandığımız bir noktada mutlaka bir şeyler yapmamız gerekiyor. Çünkü e, baktığımızda e, bugün e, yani normalde ihtiyaç sahibi olmayacak kişilerin bile ihtiyaç sahibi konuma düştüğü bir dönemden e, bahsediyoruz. E, yani e, baktığımızda e, bugün e, berberler, e, garsonlar, e, küçük esnaflar, bunların hepsi e, çok zor durumdalar. Evde bekliyorlar ve geçim sıkıntısı ne yapacağız diye e, düşünüyorlar. İnsanlar e, yani belki de e, ihtiyaç sahibi oranı e, iki üç kat, beş kat artacak şu dönemde. Maalesef öyle bir dönemden geçiyoruz. Çünkü hani bırakın insanların e, işte tek tek e, birlikte e, zaman geçirmesine, e, yani e, hiçbir zaman yani böyle klasik sosyallikle alakalı hiçbir şey e, şu anda e, işlemiyor. Yani model olarak bu virüs e, insanların arasına bir şekilde girdi ve e, Bunun sonucunda e, yani hiçbir şekilde aynı odada bile uzun süre vakit, e, yani bir uzun süreyi bırakın on beş yirmi dakika dahi vakit geçiremiyorsun. Çünkü ya ondan, ondan sana ya senden ona e, virüs bulaşma ihtimali e, çıktı ortaya. E, şimdi sosyalliğin gittiği, e, gerçekten e, yani insanların e, hani e, bırak tek bir, bir arada toplanmayı, tek tek e, iletişimde bulunmakta bile sıkıntı yaşadığı ki bugün e, bu koronavirüsten en az etkilenen Avrupa'daki ülkelerden bir tanesi e, Çek Cumhuriyeti. Çek Cumhuriyeti'ne baktığımızda insanlar dışarıya e, yani niye bu kadar düşük e, orada seyrediyor diye baktığımızda söyledikleri tek bir şey var. O da e, herkes maskeyle çıkıyor. E, yani maske kuralını koymuşlar ve halk buna uyuyor ve e, artık normalde dışarıda e, hep e, maske normal, normal bir e, hani kullanım e, alanına girdi. Yani normlardan bir tanesi oldu. E şimdi e, insanlar dışarı çıkarken dahi maskeyle dolaşıyorlar. E, bir araya toplanmayı unut, zaten öyle bir şey yok. E, tek tek aralarında konuşmakta bile bazen sıkıntı yaşıyorlar. Hatta e, risk grubundalar diye hiçbirimiz annemizin, babamızın, babaannemizin, anneannemizin yanına gidemiyoruz. Yani her gün telefonla arıyoruz. E, iyiler mi soruyoruz. E, yani çok acayip bir dönemden geçiyoruz. Hayatımızda hiçbirimiz böyle bir şey yaşamadık. Yani buna benzer bir şey yüz sene evvel yaklaşık oldu belki. Yani haberiniz vardır. İspanyol gribiyle ortaya çıktı.
Hı hı.
Ve e, İspanyol gribi de e, şaka değil yani o dönemde dünya nüfusu iki milyar. E, bunun e, dörtte biri yani beş yüz milyon kişi enfekte olmuş ve beş yüz milyondan yaklaşık elli ile yüz milyon arasındaki kişi de e, hayatını kaybetmiş. Hatta hepimizin yakından tanıdığı e, yani Ulu Önder Atatürk dahi enfekte olmuş e, e, ama bir şekilde Avrupa'daki ziyaretinde kapmış.
Hı hı.
Avusturya'da fark edilmiş. Orada üç dört gün tedavi görmüş. Ondan sonra burada Beşiktaş Akaretler'deki evinde e, dinlenerek bu e, şeyi atlatmış. Allah'tan bağışıklık sistemi güçlüymüş Atatürk'ün de ondan sonra hepimizin kaderinin nasıl değiştiğini hep, hep birlikte gördük. Yani e, bazen tabii bu tip e, afetlerde ki bu afet e, bile değil bence. Yani afet diye tanımlamamak lazım. Afet bildiğimiz e, yani e, yani hepsi çok kötü tabii ki, deprem, sel bilmem ama bu yani atom bombası muadili bir şey yaşıyoruz. Belki daha kötü. Çünkü e, kimin virüse sahip olduğunu bilmiyorsun. E, herkeste her an bir risk var. Dışarı dahi çıkamıyorsun. Her şeyimiz bizim baştan aşağı e, hayatımız değişmiş durumda. Şimdi böyle bir durumda E, gıda bankacılığı nasıl yapılır? Yani gıda bankacılığı denilen şey ürünlerin bir yere toplanması ve o ürünlerin ihtiyaç sahiplerine belli kanallardan ulaştırılması. İşte burada üç tane format var. Depo formatı Amerika'da uygulanan. E, ikincisi e, market formatı. İşte burada sosyal marketler e, çıktı ortaya ki onun başlangıcından itibaren biz de e, bu sistemin kuruluşunda var, vardık. Biz destek market diyoruz. Üçüncüsü aşevleri var. Şimdi bu üç formatta da yani bırakın e, şeyi yani e, yani market ve aşevlerinde insanların toplanıp bir arada yemek yemesi sıkıntılı bir durumda. Yani şimdi siz o ürünleri, elinizde ürün var, ihtiyaç sahipleri var, onlara ulaştırmak istiyorsunuz. Ne yapmanız gerekiyor? Yani böyle bir ortamda e, daha inovatif çözümler bulmak gerekiyordu ve biz, e, ben yaklaşık iki haftadır e, bir konsept üzerinde e, çalıştım ve bu şu anda e, somutlaştı. Ve bunu da ilk olarak e, adım adım da e, anons etmiş olalım. Yani bu <laughs> bu e, konsepti e, şöyle söyleyeyim.
Hey. <laughs>
E, sonuçta e, insanların bir market formatında markete girip böyle işte ne alayım ne alayım şunu böyle bir şey artık mümkün değil. Bu mümkün olmadığı için hani aşevleri bile sıkıntılı. Çünkü aşevinde de yani maskeli yemek yiyemezsin. Yani ağzına açık yemek de yiyeceksin. O sırada karşında, önünde, çaprazında birileri olabilir. Orada da problem var. E, depo formatı zaten Türkiye'nin tam e, şeyine uygun değil ama bir şekilde e, e, farklı bir yol bulmak gerekiyordu. Ben de e, açıkçası insanların fazla teması olmadan e, ki şu anda e, yani rakamlara bilmiyoruz hiçbirimiz. Türkiye'de ihtiyaç sahibi ne kadar bilmiyorum ama şuna eminim ki e, hali hazırdaki ihtiyaç sahibinin üç beş katı arttı şu son dönemde. Bununla, bu insanların destinasyon bazlı yani ilçe bazlı e, otomat gıda bankacılığı sistemiyle e, rahatlatılabileceğini düş- düşünüyorum. Ve bunu da e, sistem olarak kurguladık. Otomat dediğimiz şey nedir yani? E, bildiğiniz vending machine. Yani e, bu e, formatla e, bir şekilde perakendecilerin bulunduğu noktalarda bu vending machine'leri yani otomatları kurup e, oralara e, bir şekilde e, yardım kolisinin yerleştirilmesi, e, cep telefonlarına işte normal illa smartphone, akıllı telefon olmasına gerek yok. E, yani normal bir cep telefonu olsa da bu olur.
Serhan, bir sözünü keseceğim.
E,
Şeyden de genel e, destek marketteki sistemden kısaca bahseder misin? Çünkü yanlış anlaşılmasın. Hani markete gidemiyor insanlar, otomat koyacağız dedik ya.
E, aslında hani ben gidip o otomattan faydalanamayacağım.
Evet.
Kimler faydalanabilecek? Destek markette nasıl yürüyordu?
Tabii.
Biraz çünkü bu destek marketin ikamesi olacak bir, bir şey, çözüm gibi değil mi?
Evet.
Dolayısıyla hani kısacık bize ilk kez dinleyenler için, Tider'i ilk kez duyanlar için de destek marketten bahsedebilirsen ve kimlerin bu otomatı kullanabileceğinden bahsedersen daha aydınlatıcı olabilir.
Evet, tabii. Evet. E, memnuniyetle. Ben sistemi hemen anlatayım. Aslında şöyle bir kurgumuz var bizim. E, bizim iki ana misyonumuz var. E, bir, e, israfı önlemek. İkincisi, e, ihtiyaç sahiplerinin kendi ayakları üzerinde durmalarını sağlamak. Aslında biz bunun ikisini kombinledik. Yani israftan kurtardığımız ürünlerle ihtiyaç sahibinin önce temel ihtiyacını karşılıyoruz. Ondan sonra da kendi aya- ayakları üzerinde durabilmesi için e, bir şekilde e, iş buluyoruz. E, işte mikro girişimcilik programımızda yardımcı oluyoruz ve diğer sivil toplum kuruluşlarına yönlendiriyoruz. Bunları açacağım daha sonra. Şimdi israfı önleme konusunda da e, bizim e, farklı e, layer'larımız var. E, yani nedir bunlar? E, öncelikle gıda perakendesi e, işte kuruluşundan e, biz üçe, e, ürünleri üçe ayırıyoruz. İnsanlar için, ihtiyaç sahibi e, olanlar için, e, hayvanlar için ve e, artık hayvanların da tüketemeyeceği organik atık statüsündeki ürünlerin e, işte kategorize edilmesi. Bunlar kategorize edildikten sonra insanlar için olan ürünler e, gıda bankaları aracılığıyla, e, yani bu da az evvel bahsettiğim gibi üç formatta oluyor. E, yani depo, e, işte e, market ve aşevi formatı. Bunlar e, işte israftan kurtardığımız ürünler, yetmiyorsa bizim de eklediğimiz e, yani yapılan bağışlar da var birçok. O ürünleri koyaraktan e, destinasyon bazlı ihtiyaç sahiplerine yardımcı oluyoruz. Hayvanlar için hayvan bakım evleri ve e, sokakta hayvanları e, besleyen High Confed gibi yapılanmış e, çok değerli kuruluşlarımızla işbirliği yaparak bu e, gıda perakendecilerinden ürünleri ulaştırıyoruz. Yani e, insanlar alıyorlar işte oradaki destinasyondaki mesela bir süpermarketten, ondan sonra gidiyorlar kendi bölgesindeki hayvanları besliyorlar gibi. Üçüncü kategoride e, biyogaz ve kompost tesislerine ulaşmalarını sağlıyoruz organik atıkların ki doğal döngüyü e, sağlıyoruz. Şimdi e, market formatında dediğimiz, yani Türkiye'de depo formatını pek yapmıyoruz ama mutlaka bir depo olmak zorunda zaten. Depodan besliyorsunuz çünkü. E, her market formatının marketin arkasında da bir depo var yani. E, ne oluyor orada? Şöyle bir yapımız var kafanızda canlandırmanız için. Yani Maltepe Kaymakamlığı ile işbirliği yapıyoruz. İlk e, yani bizim çıkma noktamız İstanbul Maltepe ilçesinden oluştu. Yani o oradaki yapıyı anlatmak e, gerekiyor. Maltepe Kaymakamlığı'na bağlı Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı var. O vakıftakilerin tek görevi ilçedeki ihtiyaç sahiplerini belirlemek ve her hafta yardımları e, oluşturuyorlar. Kime ne kadar yardım edilecek ve e, ihtiyaç sahiplerinin list, listesindekilere e, cep telefonlarına mesaj atılıyor. Diyorlar, diyoruz ki e, işte e, bu, bu ay e, sizin için e, şu kadarlık ürün, mesela biz T L diyoruz ama iki yüz T L'lik e, yardımınız var, buyurun bekleriz. T L diyoruz ama kapalı devre bir sistem, aslında para geçmiyor. Yani bu limit gibi düşünelim. Ve ihtiyaç sahibi.
Bir de o, e, o T L Türk lirası değil, Tider lirası, değil mi?
Evet, aynen.
Aslında.
Aslında doğru, bravo.
<laughs>
Bizim öyle bir şak- şakalaşmamız var. Tider lirası diyoruz biz ona.
Evet. <laughs>
E, bu Tider lirasıyla e, geliyorlar. E, mesela işte makarna e, üç Tider lirası, e, pirinç iki Tider lirası. E, böylelikle beş e, Tider lirası düşüyor, yüz doksan beş lira kalıyor gibi, e, yani o limitlerinden düşüyoruz. Genelde bir iki aylık ihtiyacını ka- e, alıyor. İçeride temel ihtiyaç ürünleri var. Yani gıda, temizlik ürünleri ve kıyafet. Kıyafetlere bir limit tanımlamıyoruz. Çünkü kıyafetler ikinci el geldikleri zaman biz onları e, kur temizlemeye yolluyoruz. E, önce işte sökük var mı, sağlam mı diye baktıktan sonra, kur temizlemeden sonra onların dağıtımını e, bilabedel e, sağlıyoruz. Yani limit falan koymadan, ama orada da e, yani alacakları kıyafet limiti var. Yani herkes e, her şeyi toparlayıp götüremiyor. E, şimdi bunu yaptıktan sonra e, aslında e, sistemin ana noktası şu. Yani bizi diğerlerinden farklı kılan da bu. E, İlk başta ihtiyaç sahibi geliyor, cep telefonundaki o mesajı gösteriyor kasaya. Diyor ki e, bak benim iki yüz Tider lirası limitim var. E, T C kimlik numarasını istiyoruz. İşte nüfus cüzdanını gösteriyor. E, onu eşleştirdikten sonra sistemde görüyoruz. Yani kartı falan ortadan kaldırdık. E, diyoruz ki e, evet limitinizi görüyoruz hanımefendi ya da beyefendi. İlk defa gelmişlerse önce bir insan kaynakları masamıza uğrayın diyoruz. Hemen kasanın yakında insan kaynakları masası var ve E, ufak e, küçük bir mülakat yapıyoruz. Ailede kaç kişi yaşıyor, kaçı çalışabilir durumda. Bu bilgileri aldıktan sonra hanımefendi veya beyefendi buyurun alışverişe başlayabilirsiniz diyoruz. Ve ihtiyaç sahiplerinin iç adına, aile adına gelenlerin yüzde sekseni kadın bu arada. Yani e, genelde kadınlar aile bütçesini tutuyor. E, onlar alışverişini yapıyorlar. E, çıktıktan sonra aslında işimiz başlıyor. İhtiyaç sahibini arıyoruz. Diyoruz ki bizdeki ön mülakata göre sizin ailede bu kişi yaşıyor. Sizdeki Ayşe ve Mehmet çalışabilir mi? Ki onlarla tam olarak mülakat yapmak istiyoruz. Ve mülakat yapıyoruz. Ona göre de diyoruz ki Ayşe bak senin yetişim yetenekleri kuvvetli. Gel seni çağrı merkezine Diyoruz ve e, yönlendiriyoruz. Mehmet bak senin de sicilin temiz. E, gel senin güvenlik işi var, olur mu diyoruz. E, ona göre e, güvenliğe yönlendiriyoruz. İki kişi işe girdikten sonra aileye diyoruz ki artık bize ihtiyacınız yok. E, kendi ayaklarınız üzerinde durabiliyorsunuz diyoruz ve listeden çıkarıyoruz. Yani asıl amacımız bize ihtiyaçları olmamalarını sağlamak. E, biz mikro girişimcilik programlarımız var. İşte evden çıkmak istemeyen kadınlar işte e, gün işiyle e, oyuncak bebek falan yapıyorlar. O, o gerçekten tuttu. Çok e, güzel programlarımız var bu anlamda. E, ya da e, mesela diyor ki e, işte ya diyor mülakat sırasında, tabii orası psikolojik terapi gibi geçiyor. Ya engelli bir çocuğum var, e, ona tekerlekli sandalye dahi alamıyorum diyor. O zaman diyoruz ki bak T O F D diye bir kuruluş var diyoruz, onlara yönlendiriyoruz. Yani e, ya da T O F D bize yönlendirebiliyor. İhtiyaç, ihtiyaç yani engelli bir vatandaşımızın e, ihtiyaçlarının karşılanması için.
Hı hı.
E, sonuçta e, bu şekilde yönlendirmeler yapıyoruz. Şimdi bu sistemde tabii markette e, şu anda yani kurduğumuz sistemde ihtiyaç sahibinin e, gelip de uzun süre kalması e, çok sağlıklı değil. En azından şu anda değil. Yani bu hep böyle olacak e, diyemeyiz ama şu anda ihtiyaç sahiplerine e, temel ihtiyaç ürünlerini yani gıda, e, hijyen, e, çocuk ve hayvan diye dört kategoriye ayırdık biz bunu.
Hı hı.
Tabii hayvan, hayvan demiyoruz ona, can dostu diyoruz hepimiz, e, hayvan severiz. E, bu e, ürünlerin bir şekilde ulaştırılması gerekiyor ve hi-, hijyenik bir ortamda e, o, e, ulaştırılması gerekiyor. Bunun için de yani benim üzerinde durduğum konu market gibi bir yerin içine sokup o insanları, çünkü e, şöyle bir gerçek de var. Bu virüs havadan bulaşıyor mu, bulaşmıyor mu? Bu tartışılıyor.
Hı hı.
Ben söyleyeyim hemen, yani Japonlar bunu ispatladılar ve direkt bunun testlerini de yaptılar. Bunun hatta videosu da var. İsteyenle paylaşırım. Ee, yani konuştuğunuz zaman şu an bile ekranda konuşurken ağzımdan benim bir şey çıkmıyor diye görüyorum ben. Ama aslında mikro e, damlacıklar ağızdan çıkabiliyor farkında olmadan. Ve o mikro dalgacıklar, e, damlacıklar, yani o çok ufak böyle bazen tabii daha e, büyük e, damlacıklar çıkabiliyor ağızdan konuşurken ya da şey, işte bir herhangi bir e, e, iletişimde olduğun zaman, ama küçük olanlar havada süzülüyorlar. Yani bu e, hani ispatlanmış bir şey ve yirmi, otuz, kırk dakika hava dolaşabiliyorlar. Çünkü ancak orayı havalandırmanız gerekiyor ki e, o damlacıklar bir yere doğru savrulsunlar, aşağı insinler ve yüzümüze, gözümüze bir yere e, bulaşmasınlar. Bulaştıkları zaman da genelde e, direkt Virüs e, ağızdan ve burundan e, yer ediniyor. Yani e, bazen direkt ciğere inenler de var. E, ve orada çoğalmaya başlıyor. Ondan sonra direkt e, ciğere iniyorlar. Gözden de bulaşabiliyor. O yüzden e, genelde işte başta maskeyle burun ve ağzı koruyoruz.
Hı hı.
Sonra gözler için e, bir şey yapmak gerekiyor. Eğer çok fazla orada olacaksınız zaten e, yani dışarıya çıkan maske takanlarla sağlık çalışanların kıyafetleri arasında bayağı fark var.
Tabii.
E, ama e, yani böyle bir ortamda biz marketin içinde yani herkesin böyle işte takıldığı, konuştuğu falan damlacıklar havada uçuşuyor. E, yani bir yere sokmamız çok sağlıklı olmadığını düşündüğümüz için de bu e, açıkçası otomat yani vending machine e, formatını çıkarttık ortaya.
Evet.
Tasarımlar hazır. E, yani Türkiye'nin önemli e, gıda perakendesi, perakendecisi diyelim. Sadece gıda değil, e, içinde çok ürün var.
Hı hı.
Ve e, inşallah yakın bir zamanda denemelere başlayacağız. E, ve e, herkese de bu işin nasıl yapılması gerektiğini göstermek istiyoruz. Yani bunu da e, işte inşallah iletişimini yapacağız doğru bir şekilde.
Harika.
E, ve e, dediğim gibi yani oradaki formatta şu olacak. Dışarıda bir otomat düşünün.
Hı hı.
E, İnsanların yine cep telefonlarına mesaj gidecek, barkodlar gidecek ve bu illa şey olmasına gerek yok. Ee, yani e, akıllı telefon olmasına gerek yok. Normal mesaj da gidecek. Ee, ve bu barkodlarla insanlar gelecekler. Ee, eğer kendisi geliyorsa, gelebiliyorsa tercihimiz bu. Ee, gelsinler yani işte bu gıda perakende sektöründe take away deniyor bu kanala.
Hı hı.
Yani alıyorsun işte ısmarladığın birini alıyorsun, çıkıyorsun. E, gelsinler, alsınlar. Eğer yaşlılarsa bunun için de bir e, formatımız var. Onun için de e, e, bir şekilde mahallenin gönüllülerini ortaya koyacağız. E, ve mahallenin gönüllüleri o yani için e, onlar o mesajla gelecekler, o ürünü, koliyi alacaklar ve götürecekler ihtiyaç sahibine.
Hı hı.
E, burada hijyen kurallarını çok önemsiyoruz. Yani bütün o kolilerin hazırlanması için bir alanımız olacak ve orada e, yani e, sağlık çalışanları gibi neredeyse e, korunaklı bir şekilde onları hazırlattıracağız. Yani burada e, hiç kimsenin e, kuşkusu olmasın. Hatta ilk denemelerde ben de şahsen hep beraber bütün ekip, ana çekirdek kadromuz e, kolilerin yapımı ve bütün prosedürler üzerinden geçeceğiz. Ondan sonra da E, otomatın önünde de dışarıda e, çizgiler çekeceğiz. Yani belli aralıklarla sıraya girmelerini isteyeceğiz. E, çünkü yakın olmamaları gerekiyor.
E, ve e, sırada duranlara da e, maskeyle gelmelerini isteyeceğiz. Eğer yoksa e, vereceğiz.
Hı hı.
E, ve e, sonuçta otomattan kolinin çekilmesi şu bu olduğu için de eldiven de olmak zorunda. Yani maske ve eldiven e, olacak.
Evet.
E, ve e, işte iki boyumuz olacak. Küçük, büyük. E, ve bu şekilde e, ihtiyaç sahibi e, gelecek, barkodunu okutacak. E, pıt diye işte kolisi e, çıkacak ortaya. Yani iki tane farklı format vending machine konuşuyoruz şu anda. Alacak e, kolisini, e, gidecek. Sıradaki gelecek e, ve böylelikle o belli aralıkla çektiğimiz çizgilerde duran insanlar öne doğru e, devam edecekler. E, sistem bu.
Harika. Nedir planınız? Yani e, şu anda iki destek marketiniz var İstanbul'da. E, iki otomat mı koyacaksınız ve sonra bunu destek marketin olmadığı yerlerde de yaygınlaştırmayı düşünüyor musunuz? Sonuçta e, daha önce belki evinden çıkıp destek markete işte metroya binip gelebiliyordu insanlar ama şu anda e, onu yapamayabilirler. Hem belki gerçekten karantinada oldukları için, yaşlı oldukları için vesaire. Ve e, eğer bunu daha da yaygınlaştırmak istiyorsanız biz TİDER'e nasıl yardımcı olabiliriz diyenlerin yapabilecekleri bir şey olur mu o aşamada diyerek toparlayalım.
Evet, şimdi ilk denememiz bizim e, şöyle olacak. E, İstanbul Anadolu yakasında deneme yapacağız. E, dediğim gibi bir e, önemli, Türkiye'nin önemli e, perakende zincirlerinin birinin Anadolu şubesinde yapacağız bunu. Ondan sonra e, İstanbul Anadolu'da bunu denedikten sonra, bütün prosedürler, her şey oturduktan sonra e, bütün perakendecilere bu sistemi uygulamalarını tavsiye edeceğiz.
Hmm.
E, şu anda hedefimiz bu. E, ve bu şekilde de e, yani bunu e, işte şey yapacağız. E, prosedürleri ortaya çıkarttıktan sonra her tarafta bunu e, yayılması için e, elimizden geleni yapacağız. Yani sadece biz e, kendi destek marketlerimizde değil. Bu arada bizim iki destek marketimiz var ama e, bizim şu anda kırka yakın e, network'te e, gıda bankası var. Yani illa bizim açmamız gerekli değil. Başkaları da açabilir. Biz sadece e, oradaki işte spesifikasyonları sağlıyoruz.
Hı hı.
Belli standartlarda yapılmasını sağlıyoruz. E, ve ürün e, gönderiyoruz. Bu şekilde yardımcı oluyoruz e, ihtiyaç sahiplerine. Dolayısıyla e, bunu yaptıktan sonra e, yani benim tavsiyem e, herkesin buna benzer bir e, yöntemle ihtiyaç sahiplerine bu ürünleri ulaştırmanı sağlamak. E, çünkü gerçekten e, ihtiyaç sahibi e, oranı e, normal nüfusa göre çok arttı ve e, bu haftalar, aylar buldukça e, bu artmaya devam edecek, katlanarak artacak hatta. E, maalesef e, yani durum bu. E, hem e, işte enfekte olan insan sayısı ve vefat eden insan sayısı hepimiz yakından takip ediyoruz. Maalesef artıyor. E, hem de e, sağlıklı olan insanların da e, yani temel ihtiyaçlarını almalarını sağlamamız gerekiyor.
Hı hı.
Bir şey daha var, bir nokta daha var altını çizmek istediğim. Yani bu e, virüsü alanlarda farklı tepkiler olabiliyor. Yani kimileri daha rahat atlatıyor, kimileri için ölümcül olabiliyor. Yani illa yaşlı, genç değil, hani kronik bir hastalığı varsa ve en önemli koşul bağışıklık sisteminin güçlü olması.
Hı hı.
Dolayısıyla insanlarımızın mutlaka e, yani ana temel ihtiyaç ürünlerini alıyor olması gerekiyor ve bağışıklıklarını her zaman güçlü kılmaları gerekiyor ki enfekte olsalar bile, ki bu her an mümkün, e, en azından vücudu e, bu virüsle e, savaşabilsin. Durum bu.
O zaman evde kalıyoruz, güçlü ve sağlıklı kalıyoruz ve TİDER'i takipte kalıyoruz.
Evet.
Bize ihtiyacınız olduğu anda desteklemek üzere.
Evet. Tider'e destek vermek isteyenler de e, bizim e, web sitemizden e, tider nokta org, e, Instagram e, ve diğer Facebook sosyal medya hesaplarımızdan bizimle temasa geçebilirler.
Hı hı.
E, biz her türlü yönlendireceğiz. E, şunu da söylemek istiyorum. E, biz e, S T K Afet Koordinasyon Platformu'nu kurduk Elazığ'da.
Hı hı. Hı hı.
Aynı grup Van depreminde de gitti, yardımcı oldu. Aynı grup e, gitti Edirne'de de yardımcı oldu o e, sonuçta göçmen krizinde.
Mültecilere. Hı hı.
Evet, ve orada e, sekiz dokuz e, S T K birlikte hareket ettik. Arkamızda da kırk elli S T K'dan çok güzel mesajlar aldık. Biz de yardımcı olmak istiyoruz falan diye. Mu- muhteşem bir sivil toplum kuruluşu e, işbirliği oluşturuldu. Yani burada aslan payı e, adım adımın. Çünkü bizim böyle bir ortam yakalamamıza e, ön ayak oldunuz. O açıdan da ben size e, gerçekten teşekkür ederim. Şimdi bu afette de e, sonuçta işin içinde fiziksel bir e, gıda bankacılığı var. İşte haritalama var, gönüllü yönetimi var. Şimdi ilk başta biz bu projeyi yine e, iki tane e, S T K kardeşimizle konuştuk. E, İhtiyaç haritası ve ahtapot gönüllüleri. Sağ olsunlar bize e, full destek veriyorlar şu anda. Yani projemizin detayları üzerinde konuşuyoruz. İhtiyaç haritası dijital tarafta özellikle gönüllü bulunması konusunda destek olacak. E, ahtapot gönüllülerinde sahada çok e, güçlüler.
Hı hı.
E, o anlamda işbirliği yapacağız. Onların da bazı projeleri var. O projelere de biz destek olacağız. Ama diğer S T K'lara da kapımız sonuna kadar açık. Yani bu oluşturduğumuz formatta nasıl rol almak istiyorlarsa e, her zaman gelsinler, başımızın üstünde yerleri var. E, biz e, ancak yani dayanışarak ve sivil toplum kuruluşları ve bu, e, buralarda e, emek sarf eden e, kardeşlerimizin e, şu dönemde çok daha aktif olmaları gerekiyor. E, çünkü bu kriz, e, krizler genelde böyle. Krizler yani e, bir şekilde tavus kuşu gibi hani kafamızı kuma gömerek bekleyemeyiz. Tam tersine ekstra aktif olmamız gerekiyor ki ben çalışma saatleri iki katına çıkardım. Bunu söyleyebilirim.
Evet.
Artık hafta sonu hafta birbirine karışmış durumda.
Hepimizin öyle. <laughs> Evet.
E, haftada bir tıraş oluyorum. Yani sakaldan da belli oluyordur. E, günleri karıştırmayayım diye pazartesi günleri tıraş oluyorum artık. E, Cuma olduğu için de böyle sakallı çıktım karşınıza. Pazartesi konuşsak böyle cillop gibi bir suratla çıktım.
<laughs>
Ama e, işin e, önemli tarafı sivil toplum kuruluşlarının çok daha aktif olması gerekiyor. E, ve çok da e, elimizden geleni yapıp e, çalışkanız hepimiz zaten ama e, efor sarf etmemiz gerekiyor. O yüzden e, sizin projeleriniz varsa biz de size elimizden gelen desteği veririz.
Hı hı.
Ama bu projede de ben bütün S T K'lara açık bırak, kapı bırakmak istiyorum. Bir şekilde gelin bize destek olun. Hep birlikte bu işin altından kalkacağız. Bunu söyleyeyim.
Harika. Harika. Aslında bir şekilde de avantaj bu da-, dayanışmayı tekrardan deneyimlemek adına şu içinde olduğumuz dönem. Çok sağ ol Serhan.
Evet, kesinlikle. Ben çok teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın.
Görüşmek üzere. Hoşça kal.
Görüşürüz. Bay bay.